Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum ve nice senelere diyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle bir elli yaş üzeri gençlik iksiri paylaşacağım. Cildinizi tamamen kırışıklıklardan ve cilt açıcı, lekelerden kurtarıcı bir e, kür tarifi vereceğim. Ve çok güzel e, ciltteki kırışıkları yok ediyor. E, ben de elli yaş üzeri olduğum için deniyorum ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şimdi beraber yapacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle aloe vera jelim var. Gördüğünüz gibi bunu aktarlarda bulabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı aloe vera jelimi kaseme alıyorum. Daha sonra üzerine bir yumurta sarısı ilave ediyorum. Bunu iyice şu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. İyice bunu aloe vera jeli ile bir tatlı kaşığı şu şekilde karıştırıyoruz ve üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı da bal ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bunu gece yatmadan önce bunu iyice şu şekilde kasemde iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Ee, gece yatmadan bir iki saat önce sürerseniz gece e, cildimizin e, yaşlanma belirtilerini engelliyor. Şu şekilde aloe vera jeli, bal bu şekilde cildi besliyor. Gözaltı kırışıklarını, göz çevresi ve cildinizde haftada iki kere uygulayın. Harika bir temiz cilde sürdüğünüz zaman şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yaşlanma elli yaş üzeri haliyle kırışıklar oluştuğu için bu şekilde şöyle bir kuruduktan sonra bir katman daha sürüyoruz. Önce bu yumurta sarısı da cildi beslediği için çok güzel Gençleştiriyor. Gerçekten harika. Siz de bunu yapabilirsiniz. Ee, yaşlılık belirtileri haliyle çok güzel bir evde bulunan malzemelerle bunu uygulayın. Harika bir cilt kremi arkadaşlar. Gerçekten doğal ve besleyici. Bunu iki haftadır deniyorum ve harika sonuç aldım. Sizlerin de denemesini istedim. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.